Bizim buradan okula kadar 100 kilometre ediyorsa o bayağı var.
Merhaba arkadaşlar. Fenomen Ailesi YouTube kanalına bugün sizlerle soru cevap challenge oynuyoruz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Bilemeyenin kafası suya girer. Dış sesimiz var arkadaşlar. Dış sesimiz baldızımız. Bakalım sesi de kendisi de güzeldir. Bakalım ne sorular gelecek, bize ne sorular hazırladı ben dahi bilmiyorum. Evet, ilk soru gelsin.
Türkiye'de kaç tane okul vardır?
9000. 60 bin.
Sude kazandı. <laughs> 68 bin bu arada.
Evet. Evet, ikinci soru.
YouTube'un kaç milyar kullanıcısı vardır?
3 milyar. 150 bin. 150 milyar.
Polat kazandı. 3 milyar.
Evet. Hadi hadi hadi, sorular gelsin. Üçüncü soru gelsin.
Dünyanın en uzun boylu adamı kaç metredir?
3. Yıl. 3 metre. 200 metre.
200 metre mi?
Sen?
En uzun adamı.
Polat kazandı.
3 metre.
2 metre. 2 metre 51 santim.
Saçlarını topla dedim sana. Saçlarını topla. Evet. Dördüncü soru gelsin. Çok heyecanlı.
Dünyanın en kısa boylu adamı kaç santimdir?
1.
Kaç santim?
Ne?
Kaç santim?
300.
300 santim mi?
Hı hı.
300 santim zaten 3 metre yapar.
50 santim.
Sude kazandı. 54 santim.
Wow.
Ay kaç santim? Ay ya inanamıyorum ya.
54.
Evet, gelsin.
Türkiye'de kaç milyon öğretmen vardır?
Kaç milyon? 1 milyon. 100 bin.
Polat kazandı.
100 milyon.
1 milyon 77 bin.
100 milyon nedir ya? 100 bin milyon diyor sana, 100 bin diyorsun. Evet. Sıradaki soru.
TikTok'un kaç kullanıcısı vardır?
TikTok. 4 milyon.
Kaç milyon? Kaç milyon?
Sude zaten İstanbul 4 milyon. Dünya diyor.
Kaç milyon?
Dünya.
Dünya değil, Türkiye'de kaç milyon?
Türkiye'de.
Hayır dün şey. Genel.
Dünyada mı? Tamam, dünyada kaç milyon?
10 milyon var mıdır?
10 milyon. Sen?
19 milyon.
9 milyon mu?
Sude kazandı 800 milyon.
Ay lütfen abla ne olur. Oha! 800 milyon çıktı bak be. Adalet işte gurur Türkiye'nin.
TikTok'u seviyor.
Türkiye'de kaç milyon kız vardır?
Türkiye'de kaç milyon?
2 milyon.
Ne? 100 milyon.
Kaç?
100 milyon. Hatta daha fazla vardır da.
Ya tamam da bir şey diyeceğim. Türkiye'nin nüfusu kaç bir kere? 80 milyon. Onun hesabı, ona göre hesabını yap. Türkiye'de 80 milyon insan varsa ona göre yorum yap yani. Türkiye'de 80 milyon insan varsa kaç milyonu kızdır, kaç milyon erkektir?
<laughs> Bence 60 milyonu kız. 60 milyon dedim.
60 milyon kız sen.
Puan.
80 milyon.
Oğlum zaten Türkiye'de 80 milyon insan var.
<laughs>
Türkiye'de zaten 80 milyon insan var. Hepsi kız mı? E sen nesin o zaman? Sen de mi kızsın? Kaç milyon kız vardır?
Ben 70 diyorum.
70 milyon dedi.
Sude 60 dedi değil mi? 40 milyon.
Hayır lütfen yapmayın.
60 bin erkek mi diyor?
Hayır.
Yok ben 60 bin dedim pardon.
40 milyon kızdı herhalde.
40 milyonu, 40 milyon kız, 40 milyon erkekmiş.
Evet, yeni sorumuz geliyor dış ses.
Hayır.
Dünyanın en uzun köprüsü kaç kilometredir?
Oha.
50 metre.
Ne?
Kaç kilometredir?
Bir dakika, kilometre.
Kilometre olarak.
Bizim buradan okula kadar 100 kilometre ediyorsa o bayağı var.
Köprü ama bu.
Köprü kaç kilometredir?
900 kilometre.
900 kilometre sen?
800.
Kilometre.
Kim?
Polat kazandı. 164 kilometre.
Çıkar çıkar. Saçlarını dağıtırsın, rüzgarlara
Ya.
Son sorumuz.
bırakırsın.
İnsan çıktı.
Türkiye'de kaç bin tane okul vardır?
Kaç bin tane okul vardır?
60 bin.
60 bin.
50 bin.
Sude kazandı 68 bin.
Lütfen yapmayın.
O diğer soruyu da sor.
Yaşasın arka.
O bizim şeyi sor.
Türkiye'de kaç öğrenci vardır?
Türkiye'de kaç öğrenci? Oh,
Onu sormuş muydum?
Türkiye'de kaç öğrenci?
Kaç öğrenci vardır?
Türkiye'de <laughs> kaç?
Evet.
20 milyon diyor.
20 milyon.
20.
Sen?
Ben de 10 milyon diyorum.
Kim kazandı?
Sude 18 milyon. Daha yaklaştı. O 8 o 2.
Tamam. Şey de sor, Türkiye'de kaç tane ilçe var onu da sor.
Türkiye'de kaç tane ilçe vardır?
974.
Kaç? Türk.
700.
900 974 dedim ben.
Sude kazandı 972.
Ya ben yapıyorum.
Hadi.
Get the party up! Get the party up!
Yar saçların lüle lüle yar benziyor. En çok kim girdi şimdi? Evet arkadaşlar, sayar mısınız? Videoyu izlediyseniz en çok kafası kimin suya bandırıldı? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bekliyorum cevaplarınızı. Cumartesi günü yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.
Sana bana ona buna bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Bana sana ona buna bir şey olabilir.